Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Beşiktaş'ta öyle, Fenerbahçe'de öyle. Hafta başında Avrupa'da transfer penceresi kapanacak ve Cristiano Ronaldo Manchester City'nin yeni oyuncusu oluyor. Mbappe için Real Madrid 160 milyon euroluk bir teklifte bulundu Paris Saint-Germain'e. Paris Saint-Germain 220 milyon euro istiyor. Dev bütçeli transferlerle ilgili son dakika operasyonları devam ediyor. Elbette ki bu dev bütçeli transferler ülkemiz için söz konusu değil ama takımlarımızın limitlerini zorlayacak transfer hareketleri devam ediyor ülkemizde de. Örneğin onlardan bir tanesi Gedson Fernandes. Gedson Fernandes için sıcak gelişmeler yaşanıyor. Benfica kulübü yetkilileri Avrupa Şampiyonlar Ligi grup kura aşaması için İstanbul'a geldiler. Biliyorsunuz İstanbul'da çekildi. Kuralar çekiliyor ve burada sıcak bir temas oldu. Gedson Fernandes'le ilgili olarak başta niyetleri satmamak yönünde. Çünkü Gedson Fernandes'i kadroda tutmayı düşünüyoruz açıklamasını yaptılar ama ben bunu inandırıcı bulmuyorum ki Futbol Genel Direktörü Braz'la birebir görüştüm. Bir WhatsApp görüşmesi yaptım. Kayıtlı, o da aynen bunu söylemişti. Ama politik davranıyorlar. Eğer Avrupa'dan bir takım 15 milyon euro sözleşme fesih bedeli, yani satın alma parası verseydi Benfica'ya bu transfer çoktan bitmişti. Ve onlar Gedson Fernandes'in satışını yapmışlardı. Ama böyle bir teklif gelmedi ve ben son birkaç gün içerisinde geleceği kanaatinde değilim. Galatasaray avantajlı 2 Eylül'e kadar Gedson transferini bir şekilde bitirip, ki bugün sıcak bir görüşme oldu Benficalı yetkililerle, İstanbul'a gelen yetkililerle, UEFA Avrupa Ligi listesine Gedson Fernandes'i yazdıracağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Böyle bir gelişme olacağı kanaatindeyim. Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi bir ilgimiz vardı ama vazgeçtik. Bu transfer olmuyor, zor gözüküyor dedi. Evet, bir ilgi vardı. Bu ilgi de genel itibariyle Beşiktaş'ta Galatasaray'ın giriştiği transfer rekabetinden kaynaklanan onun tezahürü niteliğinde bir ilgiydi. Çünkü Beşiktaş'ın işte en son yaptığı transferlere baktığımızda ve orta sahada kümelenen oyuncu grubuna baktığımızda böyle bir ihtiyacı olmadığını zaten görüyoruz. Ve ayrıca çok maliyetli bir transfer olduğunu Sayın Başkan söyledi. Beşiktaş sonuç almak maksadıyla zaten girmemişti Gedson işine ve bugün hala Beşiktaş'ın bu konuda ısrar edeceğinden bahsediliyor ama ben hiç ihtimal vermiyorum. Galatasaray'a gelecekse Galatasaray'a gelecek. Gedson Fernandes gelecekse Türkiye'ye Galatasaray'a gelecek. Çünkü bu konuda da Fatih Terim Gedson'un ne düşündüğünü çok iyi biliyor ve benzer bir beyanatta bulunmuştu. Tottenham'da kiralık olarak oynadı, başarılı olamadı. Çok az süre aldı. Galatasaray'a geldi, oynadı ve oynadıkça daha iyi hale geldi. Çok daha iyi performans sergiliyor. Oynadığı, mutlu olduğu bir yerde olmak istiyor Gedson Fernandes. Benfica'da Meite'nin ve diğer yeni transfer Joao Mario'nun arkasında kalarak oturmak, beklemek istemiyor. Bu yaşta oynaması lazım. Oynayabildiği ve oynadıkça mutlu hissettiği yerde Galatasaray. Dolayısıyla oyuncunun gelmek istediği yer Galatasaray. Ben 2 Eylül'e kadar bu transferi Galatasaray'ın bitireceği kanaatindeyim.
Ozan Kabak Galatasaray'a gelir mi ya da Beşiktaş gündemine aldı mı? Hayır. Jules Koundé'yi eğer Chelsea'ye satarsa ki muhtemel bir operasyon bu. Son dakikada Sevilla alabilir Ozan Kabak'ı. Monchi'nin istediğini biliyorum. Bunun dışında Torino dahil olmak üzere İtalya'da da Ozan Kabak'ı isteyen takımlar var. Ozan Kabak Avrupa'da devam etmek istiyor. Ben Türkiye'ye geleceğine inanmıyorum. Halil Dervişoğlu belki kupa maçında Brentford formasını giydi ama istediği performansı sergileyemedi. Oyundan çıktı, yerine giren oyuncu gol attı. Halil Dervişoğlu'nun ben orada devam edeceği kanaatinde değilim. Onun da bir şekilde Galatasaray'a kazandırılacağını düşünüyorum. Ki Gedson ve Halil Dervişoğlu transferleri hafta başında sonuç alınabilecek bir transfer çalışması olarak gözüküyor bana. Yani Halil Dervişoğlu'nun da ismi UEFA listesine yazdırılabilir. Olmasa bile her halükarda uzun sezonda Galatasaray'a faydalı olacağını düşündüğü için Fatih Terim zaten açıklama yaptı. 1 Eylül'den sonraki süreçte, yani 7 Eylül'e kadar uzanan ek transfer döneminde de Türkiye'de daha geç kapanıyor biliyorsunuz. Bir hafta sonra kapanıyor. Bu süreç içerisinde bu transferi Galatasaray gerçekleştirebilir. Marcao takımdan ayrılabilir mi? Napoli'nin bir kiralama teklifi olmuş ama Galatasaray reddetti. Marcao'nun ayrılması bence hayırlı bir iştir Galatasaray açısından. Çünkü bir kristal vazo düşünün. Yere düşüyor ve tuz buz oluyor. O kristal ve vazoyu eski haline getirebilmek mümkün değil. Aynı şey işte Kerem Aktürkoğlu'yla Marcao arasında yaşanan olay için de söylenebilir. Zor tamir edilebilecek bir olay. Dolayısıyla gelen tekliflerin değerlendirilmesi son derece normal. Krasnodar çok daha sağlam bir teklifte bulundu. Bahattin Demirbilek, Galatasaray'ın genel kurulu üyesi. Orada da CEO ve ikinci başkan konumunda Krasnodar'ın sahibiyle çok iyi ilişkilere sahip. Belki onun da vasıtasıyla 8 milyon euroluk bir teklifi oldu Krasnodar kulübünün. Galatasaray bunu değerlendirecektir. Marcao'nun çıkışı da hem transferleri gerçekleştirmek hem de maaş yükünden ve yabancı kontenjanında rahatlama sağlamak bakımından çok büyük bir önem arz ediyor. Ben bu transferin olabileceği kanaatindeyim. Falcao eğer gitmiyorsa ki MLS'te transfer dönemi kapalı, boşta bir oyuncu olmadığı için şu anda boşa çıkması da MLS'e transferini sağlamayacağı için, çünkü transfer döneminden önce boşa çıkmış bir oyuncu transfer döneminden bağımsız transfer yapabiliyor. MLS'te bazı bölgelerde, Avrupa'da da bazı ülkelerde, İspanya bunlardan bir tanesi. Böyle bir durum olmadığı için Falcao'nun MLS'e gitme ihtimali yok ama Meksika'ya gidebilir. Arap ülkelerine gideceği kanaatinde değilim ki Suudi Arabistan'da ve Katar'da 30 Eylül'e kadar transfer devam ediyor. Falcao'nun sözleşmesini bir şekilde Galatasaray feshedecek, sulh olacak belli bir para ödeyerek. Babel'in Kasımpaşa'ya gitme ihtimali var. Eski takımına dönme ihtimali güçlü. 2,5 milyon euro net parası var bonuslar haricinde, maaşının belli bir bölümünü, belki de yarısını Galatasaray ödeyecek ki eğer örnek veriyorum 1,2 milyon euro, 1 milyon 200 bin euroluk bir tasarruf yapıyorsa Galatasaray, bence bu bile iyi bir şey. Yedlin'e teklif gelirse Yedlin'in de satılacağı kanaatindeyim. Ianis Hagi, Fatih Terim'in herkese heyecanlandıran 10 numaralı formayı sürpriz bir isme vereceğim ya da 10 numaralı forma için sürpriz bir transfer yapabiliriz açıklaması Na denk gelen bir oyuncu mu? Ianis Hagi yetenekli bir oyuncu, Glasgow Rangers'ta geçen sezon Galatasaray'a karşı eleme maçında oynamıştı ama tam bir 10 numara değil. İki ayağını kullanması çok önemli. Sol tarafta da oynuyor ama asıl mevki sağ kanat ve hücuma yönelik bir oyuncu. Sağ kanatta oynuyor. Ianis Hagi'nin Galatasaray'ın gerçekten gündeminde olduğuna dair hiçbir şey duymadım. Babası Georgi Hagi'ye de mesaj attım. Henüz bir cevap gelmedi. Cevap gelirse sizlerle paylaşırım ama ben şu an itibariyle herhangi bir bilgiye sahip değilim. Bunu sizlerle paylaşabilirim eğer somut bilgiye sahip olursam. Diagne'nin takımdan çıkışı hala olası ve Diagne'ye de bence bir teklif gelecek. Bu arada Gençler Birliği Kulübü Başkanı'yla konuştum. Gençler Birliği'ne Ahmet Nur Çebi bir teklifte bulunmuş. 3 tane genç oyuncu vereyim ama para veremem. Arda Kızıldağ alalım diye. Gençler Birliği bunu kabul etmiyor. Zaten altyapıdan gelen oyuncularımız var diyor. Para karşılığında bu transferin olabileceğini düşünüyor. Arda Kızıldağ için genç stoper 22 yaşında herhangi bir girişim olmamış Galatasaray tarafından ama Beşiktaş'ın böyle bir girişimi olmuş. Umut Meraş Beşiktaş'a gidecek muhtemelen. 900 bin euro artı bonuslar şeklinde bir teklif almıştı Trabzonspor'dan. Kulübü Le Havre 1.4 milyon euro sözleşme fesih bedeli istiyor. Beşiktaş bunu kabul etmiş galiba. Oyuncuyla Beşiktaş arasında görüşmeler devam ediyor. Beşiktaş'tan da istediği yıllık maaş 1,5 milyon euro. Umut Meraş'ın. Beşiktaş bu transferi bitirebilir mi? Bitirebilir. Marcelo Lyon'da kadro dışı kalmıştı biliyorsunuz. Beşiktaş'ın eski stoperi. Benim beğendiğim oyunculardan bir tanesi ama yaşı 35 ve kadro dışı kalmasının nedeni performans sorunu. İşte ileri çıktığında geriye dönemiyor. Bir takım hatalar yapıyor ilerleyen yaşı nedeniyle. Çabukluğunu kaybettiğini düşünüyor Lyon teknik heyeti ve bu nedenle satışı gerçekleşsin diye onu kadro dışı bıraktılar. Beşiktaş'ın gündeminde değil şu anda Marcelo ama Adana Demirspor bu oyuncunun transferiyle ilgileniyormuş. Fakat zor gözüküyor. Menajeriyle yaptığım görüşmede bu bilgiyi edinmiş bulunuyorum. Sizlere bugün itibariyle aktarabileceklerim bu kadar. Unuttuğum bir şey var mı diye son olarak notlarıma bakıyorum. Unuttuğum bir şey yok ama bir sonraki videomda eğer unuttuğum varsa onu da paylaşırım sizlerle. Galatasaray'da hem gidecek oyuncular açısından hem de transferi söz konusu oyuncular açısından çok kritik günler yaşanıyor. Edindiğim bilgileri hiç vakit kaybetmeden yine YouTube kanalımda sizlerle paylaşacağım. Şimdilik veda ediyorum. Hoşça kalın.